Merhaba sevgili yengeçler, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Şimdi yakın zamanda hayatınızda ya denge bulamadığınız konular kendini gösterdi ya da e, denge koyamadığınız konularla ilgili gelişmeler yaşadığınız bir şeyler yoluna girmeye başladı. Denge e, konusu, denge unsuru kendini göstermiş görünüyor hayatınızda. Yani ya bir şeyler fark edilmiş ya da bir şeyler yoluna koyulmuş. Ve şu anın enerjisine baktığımızda ise bir bolluk bereket enerjisi var. Yani e, yatırımdan güzel sonuçlar alma olabilir, beklemediğiniz bir yerden para gelmesi olabilir, iş değişikliği, yeni bir işe girme, iş bulma, e, bir teklif alma ya da giriştiğiniz bir işle ilgili e, güzel sonuçlar alma, güzel ilerleyişler kat etme tarzında gelişmeler yaşıyor olabilirsiniz. Bazılarınız için bir bebek haberi olabilir. Yani e, kendi hanenizde ya da sevdiğiniz birilerinden e, bebek konusunda haberler alıyor, alacak olabilirsiniz. Ve bu haftanın enerjilerine baktığımızdaysa bir fikir var. Sanki hatta birden fazla bir fikir varmış ama siz bunlardan birini kafanızda netleştirmişsiniz. Ve bununla ilgili bir şeyler hazırlıyor, planlıyor gibisiniz. Bu hafta bu netleştirdiğiniz konu üzerinde e, kendinizi geliştirdiğiniz, planınızı geliştirdiğiniz, düşündüğünüz, planladığınız e, gözden geçirdiğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Yol çizeceğiniz, rota çizeceğiniz, harekete geçmeden önce e, hep bir şeyleri tamamlayacağınız, tama, e, yola çıkış öncesi gerekenleri tamamlayacağınız bir süreç, öyle söyleyeyim. E, bütün planlamaları yapacaksınız ve ondan sonra harekete geçmeye kalacak. İşte bu harekete geçme öncesindeki evreyi gerçekleştireceksiniz bu hafta. Ha sonrasında bu harekete geçersiniz, geçmezsiniz onu bilemiyorum ama bir planlama, bir şeyleri başlatmak için çabalama enerjisi var. Üretkenlik, fikirlerin kendini göstermesi ve gelişmesiyle ilgili bir aşama görünüyor bu hafta. Ve e, bir de fırsat var karşınıza çıkacak olan. Yolu, ilerleyişi e, zorlu, biraz e, sıkıcı, belki sıkıntılı, uğraştırıcı, e, zorlu yollardan geçecek bir fırsat olabilir bu. Ama bu fırsatı değerlendirdiğinizde e, doğru iletişimle, iletişim yeteneklerinizi kullanarak, doğruyu, gerçekliği arayarak, dürüstlüğü tercih ederek ve mantığı, aklı, e, zihni, e, zihinsel konuları, akılcı konuları tercih ederek hareket ettiğinizde başarıya ulaşabileceğiniz bir fırsat çıkacak karşınıza. Dediğim gibi önemli olan şey mantıklı, akılcı olmak, iletişim becerileri ve doğruyu tercih etmek, dürüst olmak sizin için. Zorlayıcı etkileri olacak, belki yıldırıcı etkileri olacak e, ilerleyişinde ama e, doğru ilerleyişi gerçekleştirdiğinizde güzel sonuçlara varabileceğiniz bir fırsat olduğunu söyleyebilirim. Yolları zorlu ama e, güzel sonuçlar alabileceğiniz bir fırsat karşınıza çıkacak. Peki bu enerjilere karşı ne yapabiliriz? Şimdi burada bir mücadele, bir savaş enerjisi var. Burada kazanan kaybeden belli değil fakat e, bir tarafın hile yapma ihtimalinden bahsediyor. Yani e, adil kazanılmamış olabilecek bir zaferden bahsediyor. Öncelikli olarak gireceğiniz mücadele içerisinde e, bu mücadelenin ne kadar gerekli olup olmadığını bir gözden geçirin. E, İlla bu mücadelenin verilmesi gerekiyorsa da karşıdan gelebilecek durumlar için tedbirli olmaya özen gösterin.
Bir yandan tabii bu sizin için de aynı şekilde bir uyarı. Tedbirli olacağınız gibi e, hakkaniyetle adil yönlerden ilerlemeye sizin de dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bir hile, bir adaletsizlik var. Ki kılıç aslında da şunu dedik, belki bununla ilgili karşınıza çıkacak fırsatla ilgili bu mücadele. Ve burada ne dedik? Doğruluk, dürüstlük önemli. E burada da hakkaniyet var, değil mi? Dürüst olunmayan bir durum var. İşte buna hem tedbir almalısınız hem de doğru olanı, gerçeği, dürüstlüğü tercih etmelisiniz. Ve yine bir fırsat enerjisi var aslında. Tılsım ası ne yapıp ne yapmalıyız kısmında çıktı ama ben bunda e, karşınıza çıkan fırsatı değerlendirmelisiniz anlamında yorumluyorum. Çünkü tılsım ası da şunu söyler: sen bu kapıdan geçtiğin an bambaşka bir e, yere geçeceksin, bambaşka bir e, hayata geçeceksin. Hayat sana çok daha farklı şeyler getirecek, farklı güzellikler getirecek anlamında e, yorumluyorum. Hayatınızda yeni bir kapı açmak. Bu kapıyı açmanız gerektiğini, ne kadar zorlu olsa da gerekli mücadeleyi verip ilerlemeniz gerektiğini söylüyor olarak yorumlayabilirim. Çünkü tılsım serisi de uzun vadede güzel sonuçlara varacağınız bir fırsatı anlatır aynı şekilde. Evet, belki yorulacaksınız, belki zorlanacaksınız, uğraşacağınız e, durumların şartları belki ağır olacak ama dediğim gibi iletişim, doğruluk, e, dürüstlük ve akılcılık size yol gösterecek e, konular bu konuyla ilgili. Ve haftanın en genel enerjisine baktığımda ise aslında güneş enerjisi var. Tarot kartlarının en olumlu enerjisi, en yüksek enerjisi. Hayatta bir şeylerin netleşmesi, karanlıkların aydınlığa çıkmasıyla ilgilidir. Siz bu hafta burada da dedik ya, belki fikirlerinizden netleştirdiniz ve birine karar verdiniz diye. Ee, belki bununla ilgili, bu netleşmeyle ilgili bunu söylüyor. Hayatınızda bir şeyleri netleştireceksiniz. Belki değerlendireceğiniz fırsatlarla ilgili söylüyor. Ee, belki karşılaşacağınız çok daha farklı konularla da ilgili olabilir ama hayatınızda bir şeyler netleşecek. Fark etmediğiniz, görmediğiniz, anlayamadığınız bir şeyler anlaşılır hale gelecek. Bir yandan da güneş kartı mutlulukla, coşkuyla ilgilidir. Yine başarıyla da bağlantılıdır. İstediğin şeye kavuşmak, mutlu olmak, enerjik olmak, coşkulu olmak. Ve burada bir bolluk, bereket enerjisi var. Bazı fırsatlar, karşınıza çıkacak fırsatlar var. Bunlarla ilgili olarak hayatınıza gelecek enerjilerin, atılımların, yapılacak şeylerin e, getireceği mutluluğu anlatıyor da olabilir.
Yani karşınıza çıkacak durumlar ve gelişmeler sizi mutlu edecek gibi görünüyor bu hafta. Dediğim gibi sadece e, dürüstlük konusunda özellikle dikkatli olun. Hem karşıya dürüst olmak hem de karşıdan gelebilecek e, dürüst olmayan, etik olmayan tavırlara, davranışlara karşı tedbirli olmak konusunda ve dediğim gibi iletişim, akıl, e, mantık ve doğruyu, gerçeği tercih etmek sizin için önemli olacak bu karşınıza çıkan fırsatta. Peki melek kartları ne diyecek ona bakalım. Evet, ilk kartımız bırak ve teslim ol. Seni ışık saçan sevgimizin iyilikleriyle yıkıyoruz. Kollarını aç ve avuçlarının içinde sıkıca tuttuğun sorunları bırak. Ellerini, kollarını ve yüreğini sevgimize ve desteğimize aç. Evet, biraz da belki de bırakmayı, teslim olmayı öğreneceğiniz bir süreç ya da bunu öğrendiğiniz ve hayatınıza uygularken hayatın getirdiklerini belki de gözlemlediğiniz bir süreç. Çünkü karşınızda fırsatlar var. Belki de bu fırsatları görebilmeniz ve değerlendirebilmeniz için biraz daha kendinizi hayata, akışa, hayatın getirilerine e, teslim etmeniz, kendinizi bırakmanız gerektiğini de söylüyor olabilir. Yani buradaki enerjilerde bir sorun enerjisi aslında yok. Buradaki dürüstlük konusu dışında ama e, yaşadığınız sorunlar, elbette ki herkesin sorunları var. Buraya yansımasa da var. E, yaşadığınız sorunlarla ilgili, tutunduğunuz sorunlarla ilgili olarak da bir şeyleri hayatın akışına belki de bırakmayı öğrenmeniz gerek. Belki dipte, derinlerde böyle farkında olmadan bir şeyler var sizi rahatsız eden. Ee, belki bunları fark edip bunları da e, akışa bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Etkilerinden sıyrılmanız gerekiyor olabilir.
Evet. Ve diğer kartımızsa kendine güven. Bu durum istediğin gibi yumuşak bir biçimde ve sevgiyle iyileştirilebilir. Bununla birlikte ilgili başka insanlar karşısında gücüne ve doğru sözlülüğüne de ihtiyaç var. Sen hakikati söylerken sana güç vererek ve kelimelerine rehberlik ederek tam arkanda duracağız. Evet, kendine güven diyor ve ne şekilde diyor bunu? Senin gücüne ve doğru sözlülüğüne ihtiyaç var. Sen hakikati söylerken sana güç vereceğiz. Burada ne dedik? Dürüstlük. Peki burada ne dedik? Neye dikkat etmeniz gerek? Size dürüst olmayanlara dikkat etmeniz ve dürüst olmaya dikkat etmeniz gerek. Yani bu hafta sizin için etik kurallar, ahlak, doğruyu tercih etmek ve dürüstlüğü tercih etmek önemli olacak bir hafta. Bu yüzden hayatınızda karşınıza çıkan şeyleri gözden geçirirken özellikle e, bu konuda bir şeyleri gözden geçirmeniz ve bu konuda e, hareket almanız, yani e, harekete geçmeniz sizin için önemli olacak gibi. Aksiyonlarınızı e, etik yollardan sağlamak sizin için önemli olacak gibi. Yani tabii burada etik yollardan sağlamak diyorum sanki e, hiçbir zaman hiçbir şekilde etik davranılmıyormuş da bu hafta gibi değil. Yani bu hafta davranılması gerekiyormuş gibi değil. Ekstra özen olması anlamında. Etik davranma yönünde ekstra özen olması gerektiğine dair belirtebilirim. Yani yanlış da ifade etmek istemem açıkçası. Peki yıldız tohumu kartımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. Evet. Hayatınız bir tuval. Sanatçı, tezahür, yaratıcı sorumluluk. Evet, e, sizin bu hafta özellikle hayatınıza dair fark etmeniz gereken şey şu ki bu hayat sizin. Belki birilerinden etkileniyorsunuz, belki hayatınıza sürekli müdahale eden insanlar var. E, belki de kendiniz kendinizi engelliyorsunuz. Konu, durum her neyse. Artık sizin, bu hayatın sizin e, elinizde olduğuna, bu hayata şekil verecek kişi siz olduğunuza, yani hayatınızın sanatçısının, eğer hayat bir tuvalse bu tuvalin ressamının siz olduğunuzu e, fark etmeniz ve buna göre hareket etmeniz, bu tuvale istediğiniz şekilde e, istediğiniz şeyleri çizmeniz, boyamanız gerektiğini fark etmeniz gereken bir hafta ya da harekete geçirmeniz, bunu artık gerçekleştirmeniz gereken bir hafta. E, zaten hayatınızda bir şeyleri seçtiğiniz, tercih ettiğiniz, planladığınız bir dönemdesiniz ve karşınıza e, fırsatların da aslında çıktığı bir dönemdesiniz. Belki de bu değerlendirmeler, bu planlamalar dahilinde hayatınızda bir şeylerin yönü değişecek. E, karşınıza çıkan fırsatlar e, tabii ki kime göre neye göre fırsat? Bu çevrenizdekilerin e, diretmeleriyle, e, kültürel olarak aldığınız şeylerin etkileriyle tercih ettiğiniz fırsatlar mı? E, yoksa gerçekten kalpten, içten isteyerek değerlendirmeyi tercih edeceğiniz fırsatlar mı? Tabii bunları da gözden geçirmek gerekiyor. Buradaki mücadeleniz birileriyle mi, başkalarıyla mı, hayat gailesi içinde mi, yoksa içten içe kendinizle verdiğiniz bir mücadele mi? Kendinize karşı mı dürüst olamıyorsunuz? Belki bunu gözden geçirmeniz gerekecek. Yani e, bu kart hayatınız bir tuval dediğinde hayatınızı şekillendirmek sizin elinizde. Bunu söylüyor ve sanki bu hafta hayatınıza istediğiniz şekli verebilmek adına bir şeyler yapmaya dair mesaj veriyor ve bu kadar fırsat varken e, bu mesajı veriyor olması sanki bir şeyleri değerlendirme noktasında kendi hayatınızın ressamı olduğunu farkına varmanızın gerektiğini de e, vurguluyor, hatırlatıyor. Bunun farkına vararak tercihleri yapmanız gerektiğini söylüyor gibi. Evet sevgili yengeçler, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.